Arkadaşlar merhabalar. Evet, davranışta kontrasta devam ediyoruz. Hocam davranışta kontrasttaki mantık nedir? Arkadaşlar bir ortamda pekiştirilen bir davranış var ve başka bir ortamda da bu davranışı yapıyor. Ancak başka bir ortamda pekiştirilmediği için pekiştirilmeyen yerde davranışı yapma sıklığı azalırken nerede artacak? Pekiştirildiği ortamda artacak. Biz bu olaya ne diyormuşuz? Davranışta kontrast diyormuşuz. Mesela evde çocuk her şeyi ağlayarak yaptırmaya çalışıyor. Annesi de yapıyor diyelim ki. Okula gidiyor. Okulda her şeyi öğretmenine yaptırmak istiyor ancak öğretmeni yemiyor arkadaşlar. İstediği şeyleri yapmıyor. Dikkat edin, okul ortamında pekiştirilmedi. Okul ortamında pekiştirilmediği için okulda bu davranışı yapma oranı azalırken nerede artış gösterecek? Evde bu durumun yapılma oranında bir artış görülürse biz bu olaya ne diyormuşuz? Davranışta kontrast diyormuşuz. Ya da diyelim ki bir arkadaşınız evde her şeyi karnım ağrıyor bahanesiyle yaptırıyor. Ya benim karnım ağrıyor, işte telefonumu getirir misin ya da bana çay getirir misin vesaire. Getirsinler diyelim ki ve dershaneye geldi ya da okula geldi ve size diyor ki ya benim karnım çok ağrıyor, işte kantinden bana kahve getirir misin? Siz de şunu dersiniz, hiç kusura bakma, senin ayakların var, git kendin al dediniz. Dikkat edin. Okulda bu davranışı pekiştirilmedi. Okulda bu davranışı pekiştirilmediği için davranışı yapma sıklığı azalırken nerede artış gösterecek? Evde gösterilmez mi? Evet. Biz bu olaya ne diyormuşuz? Davranışta kontrast diyormuşuz. Tekrar ediyorum, mantık neymiş? Evet, bir ortamda pekiştirilen bir davranış var ve başka bir ortamda pekiştirilmediği için sönünce sadece pekiştirildiği yerde davranışı yapma oranı artış gösteriliyormuş. Peki hocam psikolojik tepkisellik nedir? Ve bunu biz bence günlük hayatta çok fazla yaşıyoruz. Ne gibi hocam? Arkadaşlar biri bize yap derse, emir cümlesini kullanırsa yapar mıyız o davranışı? Yapmayız sanki. Ve özgürlüğümüzün kısıtlandığını hissettiğimiz ortamda özgürlüğümüzü korumaya yönelik davranış sergiliyoruz arkadaşlar burada. Çok güzel bir soru geldi. Bir adam diyelim ki böyle mesai saati gibi sabah belirli bir saatte kahvehaneye gidiyor. Akşam da belirli bir saatte eve gidiyor. Ama her gün bu davranışı yapıyor. Şimdi karısı şunu söylüyor. Ya sen bugün erken gitsene diyor. İşte kızlar gelecek, gün yapacağız diyor. Normal koşullar altında adam zaten gidiyordu arkadaşlar. Ve şunu derse, neden sen bana danışmadan iş yapıyorsun? Belki ben bugün gün boyu televizyon karşısında oturacaktım, bir yere gitmeyecektim diyor ve inadına gitmiyor. Gün boyu televizyon karşısında oturuyor arkadaşlar. Sırf eşi git dediği için mi gitmedi? Evet, cevabımız ne olacak haliyle? Psikolojik tepkisellik olacak. Ya da mesela kızlar, anneniz diyor ki bulaşıkları yıkar mısın? Tamam diyorsunuz, bir odamı toparlayayım ondan sonra yıkarım. Odanızı toparladınız ve şanslı arkadaşınız aradı. Önemli bir durum olsun ve yarım saat arkadaşınızla konuştunuz.
Şunu diyorsunuz ya hocam diyorsunuz, tam ben telefonu kapattım. Kapıyı açtım, mutfağa doğru yönelirken annem arkadan bağırsın. Ben sana bulaşıkları yıka demedim mi? İnadına yıkamazsak arkadaşlar bir bakıma ne olacak cevabımız? Psikolojik tepkisellik olacakmış. Tekrar ediyorum. Evet, özgürlüğümüzün kısıtlandığını hissettiğimiz ortamda özgürlüğümüzü korumaya yönelik davranış sergiliyoruz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.